Arkadaşlar merhaba, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Hepinizin buradan bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Ben videoyu biliyorsunuz ki önceden çekiyorum. Ondan sonra editliyorum. Normalde bu girişi yapmayacaktım ama bayram için, bayramınızı kutlamak için bu girişi yapıyorum. Tekrardan bayramınız mübarek olsun. Bir de canlar 1000 abone özel bir çekiliş yapmak istedim. Bütçemin izin verdiğince ufak da gelebilir. Belki normal de gelebilir ama elimden gelen buydu. Umarım beğenirsiniz. Hani eğer ki videoya girdiyseniz zamanınız yoksa videonun sonuna giderek de direkt çekilişe katılabilirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden hepinize. Hadi videoya geçelim. Tekrardan bayramınız mübarek olsun. Oo, selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni video, yeni bölüme, yeni farma hoş geldiniz. Şöyle Wayne'imizin süresi 19 gün kaldı. Tam 6 dakikamız var. Şöyle hançer alacağım, kostüm alacağım, başlık alacağım. Onunla video giriş yapayım dedim. İlk baş şöyle bir 13 günlük, aynen 13 günlük kendime, abi okmuş pardon. 12 günlük bir tane hançer alıyorum. Hemen diğer kostümlerle görüşürüz. Fiyatı normalde çok ucuz ha. 10 günlük 90 M ama almıyorum bak. Bu video ticaret videosu değil diye almıyorum arkadaşlar. Like atın. Gözünüzü seveyim bak. Almadım ya. Şu an içim gidiyor burada bak. Buradan para kazanacağım, almıyorum bak. Kalsın. Ya da alayım ben bunu arkadaşlar. Alayım alayım. Bundan para kazanırız. Alıyorum ben bunu. Böyle 15 rüzgar bunu alıyorum arkadaşlar. Gideceğimiz yeri belki az çok anlamışsınızdır. Bibon buna verdim. Ama bunları aynı zamanda 50 ST'de getireceğim. Nicem'e takacağım. Nemere farmları da yakında geliyor. Şu işler birazcık arkadaşlar çok karıştı. Bu aralar çok yoğunum, kusura bakmayın. Ama Nemere farmda gelecek yani. Bunun size sözünü veriyorum buradan. Şunu aldım ya, bu çok ucuza geldi. Bakayım, bu vallahi ucuz. 15 rüzgar, IP üretim 12, 3 günlük. Şu anlık işimizi görür. 30 eme bunu da aldım. Şu ikisini takacağız. Uy, bu da güzel kostüm. Bu kostümden de alıp belki yansıtabilirim. Şunu hemen bir efsun atıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle yeni farm yerimize geldik. Buradan bakalım neler elde edebileceğiz. Şöyle 3 saatlik eldivenimizi yeni taktım. Daha bir dakika oldu. Ben sizlere 30 dakikada bir, 1 saatte bir göstermeye çalışacağım. Zaten akşamleyin de 8-7.30'da işim var. Evden çıkacağım. Evden çıkana kadar gösteririm sizlere. Kostümlerimiz şöyle 15 rüzgar, 15 rüzgar. Buna da 10 kritik getirdim canlar. Burada biraz takılalım. Yani saldırı hızımız çok düşük. Acaba bir tane saldırı hızı potun mu çıkarmaya çalışsak ya da alsak. Neyse bir 30 dakika takılsın. 30 dakika sonra bakarız duruma göre ben sizlere son bir bilgi aktarırım. Alırız ya da almayız diye. Canlar hemen şöyle geldim, araya girdim. Hemen göstereyim sizlere. Görüyorsunuz ki daha 45 dakika olmaması rağmen şöyle 3 envanter itemimiz dolmuş. Şimdi ben birazdan işe gideceğim. 12-13 saat olmayacağım işte. Burası çöp farm olacak. Sebebi zaten boşaltamadığımız için. Ben dedim ki sen şimdi rüzgarlı itemler almışken, rüzgarlı kostümler almışken şuna bir 20 şeytan getireyim. İtemleri de Ninja'ma aktarayım. Çok güzel bir kafamda farm var. O farma geçeyim dedim. Bunu da yarın tatilimde yapayım dedim. O yüzden şimdi şu itemlere bir bakalım beraber. Güzel bir efsun varsa ayıralım. Yarın bu farm, yani bu video artık o farmda geçer. Bu farmımız gelecek videolar arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. 10 ateş. Güzel. Hangi kask? Bu sura kaskı. Güzel. 10 ateş iyidir. Para eder her türlü. Başka güzel bir şey daha çıkar umarım. Şöyle bir 15 şeytan, 15 rüzgar. 15 şimşek, rüzgar dedi. 2 rüzgar geldi. Şöyle var mı güzelinden bir rüzgarlı?
Şeytan 4. Olsun. Olsun güzel. 2 efsunlu par etmez. Çöp çünkü efsunları. 2 şeytan gene. 6 şimşek. 3 saldırı hızı. Şöyle 5 zehir falan da gelse iş yapar yani. 5 zehirdir, 5 kanamadır. 4 mistik. HP üretim 12. Ork 6. Ulan bu ork 6'dan çektiğimizi hiç kimseden çekmedik ha. Şunlarda da ölümsüz 6, hayvan 6, hayvan 2, şimşek 2. Başka bir şey yok. Şimdi dediğim gibi ben Ninja'ya aktarayım itemleri. Yeni bölgemizde, yeni farmımızda görüşürüz arkadaşlar. Evet, sanırsam bir tane boş C'yi bulduk. Şöyle otomatiğimizi başlatalım. Tamam, kuşağımı aldım geldim bu arada arkadaşlar. Bakalım şimdi hasarımız nasıl olacak. Hasar bak 8.5K'ları yükselmiş. 1K hasar attırıyor yani kuşak. 8.5K nere, 7.5K nere? Bakalım şöyle bir sizinle kesmeye çalışalım. Bunu keseriz çünkü bu sıkıştı büyük ihtimalle. Bu zorlamaz bizi. Pardon, bir de kombomuzu açalım. Ya işte hiç buna bayağıdır Ninja'ya bayağıdır girmediğim için saldırı iksiri falan hiç baya yok. Ondan dolayı hızımız da yavaş. İtemler de böyle rüzgarlı ama kırık rüzgarlı yani. Nasıl diyeyim? Sadece level alsın diye alınmış itemler. Ama kestik ya, sorun yok. Hatta can bile oynamadı. Orada neden böyle bir oldu, tek attı falan bize. Atacak galiba gene tekini. Bak gene atma, bizi rezil ettirme burada. Yapma. Gene yaptı. Allah, biz hükümdar kesemiyormuşuz ya la. Şimdi arkadaşlar buna bir de yağma kartı alacağız. Yani bu hükümdarı artık bir şekilde kesmemiz lazım. Bir yağma kartı alalım şöyle, inşallah bir günlük çıkar direkt. <laughs> Ulan başka bir şey delesem olacakmış. Şunu arkadaşlar aktifleştireyim. Sadece böyle geliştirmeleri falan alsın. Artıları alsın. Belki siyandioksit çıkartırız. Aa, şunun gerizekalılığına bakar mısınız? Bakın bakın geldi gene. Bütün C'leri dolaşmış, beni aramış. Ya bu tam bir şerefsizlik ya. İşe gideceğim, bak yaptığı işe bakın ya. Arkadaşlar vallahi ben Raki'yi çağırdım. Belki bilen vardır eski videolardan. Raki çağırdım, gelirim birazdan yazmış. Yani yaptığını görüyorsunuz. Benim işe gitmem gerekiyor artık. Yapacak bir şeyim yok. Burada kessin. Umarım çok şey yapmaz yani. Yapacak bir şey yok. Geldi böyle kaseye atıyor. Yaptığı hareketlerinizden görüyorsunuz. Diyecek bir şey yok yani. Yorum sizlerin. Ne diyeyim ki buna? Raki gelecek. Raki bizi kurtarır. Ben dediğim gibi artık işe çıkmak zorundayım. Çünkü servisi kaçıracağım. Bakalım. Yani bütün şu anda herkes Raki'yi bekliyor. Gelir zaten büyük ihtimalle. Beni seviyor kendisi. Ben onu seviyorum. Adamdır Raki. Raki'ye de buradan bir kalp alırım yani. Hadi bakalım inşallah gelir. Dostlarım şöyle son olarak Epe gittiğim savunma markası aldım 30 dakikalık. Raki ben geliyorum dedi. Bekçi arıyorum dedi. Raki büyük ihtimal onu keser. Biz burada arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Allah'a emanet. Kasılırız inşallah. Yani bundan sonra kesemez de bakalım. Arkadaşlar şöyle son olarak da göstereyim. 20 tane yeşil iksir, 37 tane, hatta şunları da şöyle yapayım hemen. 37 tane yeşil iksirimiz var. Buraya koydum bütün artı basmaları da vesaireleri buraya birikecek. Şu şekilde de şunlar da şuraya biriksin. 24 tane savunma markası yaptım. Yatmaz inşallah yani bu çar eğer yatarsa ona göre buraya yazılacağım. Bu farmla çok aklıma yattı. Buradan güzel bitki de kasarız ayrıca. Bakalım arkadaş gitti. Raki de gelecek. Vallahi Raki de ayıp olacak ama artık yapacak bir şey yok. Rakim benim sever. Ha şöyle çıktı. Savunma markası artık 20'de bastık. Yatmasın da. Yatma da. Yatmaz ya. Yok yok yatmaz yatmaz. Benim ninjam güçlüdür be. Benim ninjam bir tanemdir be.
Şöyle kombomuz açık. Şuna vuracaksın. Şuna büyük olana vuracaksın. Büyüye büyüye. Buraya ama bir daha yersen burada yatmaz büyük ihtimalle. Bunu buraya daha sağlam geleceğim. Buraya daha sağlam geleceğim böyle son günlerine doğru geleceğim. Son bir hafta kala belki orman farmı yaparız sadece. Şunu bir kessin içim rahatlasın da gideyim işime rahatçına. Bakayım tamam dostlar. Oh be içim rahatladı valla. Lan dur atma tek. Aa, kestik kestik tamam. Akın akına keser bu bunu. Akın akın artık yavaş yavaş keseriz. Güzel. Devam arkadaşlar bu şekilde kalsın artık yarın görüşürüz sabahtan. Arkadaşlar yok yok kesemiyor artık tamam. Oo küçük kutsam etkinliği de varmış güzel. Buradan etkinlik şeyleri düşürür tamam. Güzel artık kesemediğine göre bizi ben rahatça çıkıp işime gidebilirim. Oo bir de arkadaşlar buradan da savunma 104 yaptım 12 saat boyunca. Artık bize hiçbir şey olmaz. Hatta bakayım çiçeğim var mı biraz daha? Garanti aynen çiçeğim biraz daha var. Şunu %100 garantiye alayım. Bir tane şunu seviye 3 yaparsak sıkıntı olmaz. Selamünaleyküm dostlar, ben geldim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu an saat 9:25. Hayırlı bayramlar, hepinizin bayramı mübarek olsun. Şöyle sizlere güzel bir farm yapmışız, onu göstereyim. Pot bittiğinden dolayı geldiğimde ölüydü. Hemen gelemedim kayda. Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 3 tane şurada var. 4, 5 tane şey düşürmüşüz. Bağlı hepsini düşürmüşüz arkadaşlar. Ondan sonra küçük kutsama düşmüşüm bu ön envanterde. Bir tane burada var küçük kutsama. Bir tane şurada var. Bir tane şurada var. 3 tane küçük kutsama kasmışız. Onun harici böyle güzel bir şeyimiz var mı? Bakalım. Büyülü zırh BK'mız var bir tane. Şimşek atma var. Yırtma var. Hafif adım var. Bunu okuyabiliyoruz mu? Okuyamıyoruz. Yani bunlar vardı. Şöyle küçük yancıktan bir plakalar falan kasmış. Oo, 12 tane mor pot burada var. Güzel. 200'lü toya mantarı, alp gülü, şeftali çiçeği, leylak, dut, 41 tane gri boya, 200'lü gang kökü. Bu çok az düşmüş. Zırh planı 10 tane düşmüş. 4 tane gökkuşağı, güçlü beden, yaşama isteği, hızlı saldırı. Onun harici en güzel yere tabii gelelim. Ben burayı gördüm. Yani geldiğimde ekran direkt orası çıktı. Şöyle 4. envanterimize bakalım, var mı bir şeyimiz? 4. envanterimizde bir şey yok. 3. envantere geldiğimiz zaman 600 tane yeşil iksir var. 62 tane burada var ama bunun ticareti yapılmıyor. 600 tane yeşil iksir kasmışız. 200, 680 tane de mor pot kasmışız. Onun harici burada bir şeylerimiz var mı? Güzel bir BK'mız. Suikast BK var. Şunu okuyalım. Geçmedi tüh. Onun harici bir şeyimiz. 2 tane demir kutu var. Bir şey yok dostlarım ama güzel. Güzel farm olmuş. Ben sevdim bu farmı. Ben şimdi bir şehre ineyim. ETP görevini alayım. Pot alayım. Tazeleyeyim envanteri. Birkaç tane item bakayım şöyle güzel yancıktan. Bunları alayım. Tekrar bırakırken görüşürüz. Evet canlar, bende bir tane şöyle zırh vardı. Dönüşüm kıyafeti, pardon suikast kıyafetiymiş bu canavarlı. Öyle bize çıkan efsunları buna bir atalım. Bakalım belki güzel bir şey yakalarız. Birinciyi vurduk. Birinci baya kötü geldi. Nerede? İkinciyi vuralım şöyle. Vurduk. 1500 EP, 10 rüzgar, 10 ateş, 3 EP absorbesi var. Güzel. Bizimkinden iyi mi? Değil. Ama ateşi var. O yüzden güzel. Bu iş yapar. Bunu bozmayız. Bu kalsın arkadaşlar. Kenarda başka var mı bizi? Kaç tane kalmış efsunumuz? Bir tane burada kalmış. 2, 3 tane kalmış. Atabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar da bunu atmak lazım ki depo boşalsın. Bir bakayım, ayarlayayım, ben geleceğim. Ama çok güzel oldu. Zırh çok iyi oldu. Hem ateşi var, hem Razor'a girersin, hem ormanda farm yaparsın, hem NP'si var. HP absorbe de var. Güzel. Bu zırh Her türlü satılır. Aga be, tam köye geldik. Şöyle itemleri ayrılmadık. Server kapanıyor. 40 saniye var. Neyse artık arkadaşlar. Server açılınca orada görüşürüz. Neyse bu süreyi birazcık ekleriz Wayne süresine. Sorun olmaz. Evet dostlar, şimdi şöyle tekrar hükümdar farmına bıraktık. Burada yavaş yavaş kessin kendisi. Bakalım bir yatmazsak tabii ilk başta. Nasıl canımız gidiyor hiç anlamış değilim. Yatırdı bizi. Durun bir ayarlayayım geleyim. Dostlar şöyle tekrar geldik. Aktif hale getirdik. Şunları da balık falan da aldım kesin yatmayayım diye. Ben şimdi bir bayram ziyaretine gideceğim. Bir iki saate gelirim bakalım. Bir iki saatte şöyle 10 tane burada var. Bakalım kaç tane kasacağız. Ve canlar şöyle geldik. 2 saat 3 saat geçti aradan. Şurada 200'lü bir tane yeşil iksirimiz var. 400'lü pardon. 400'lü birikmiş şurada. Şurada 200'lü mor potumuz, 400'lü mor potumuz var. Ön envanterimizde var mı? Ön envanterimizde hiç yok. İkinci envanterimizde de 20 tane daha birikmiş. Bir tane de 10'luk daha kesti buradan arkadaşlar. 430 tane şimdi kastık. Ben işteyken dün akşam da 600-650 tane falan kastı. BK'lar çıkmış. Bir BK'larımıza bakalım. Alev vuruşu, kıvılcım vuruşu, Sojin, Daily Bot, Güçlü beden, karanlık taş, şimşek pençesi, yansıtma, ruh vuruşu, çivili kurturu, hiç güzel bir BK yok. Onun harici burada şimşek pençesi var. Şuralarını düzeltelim bir. Leylaklarımız nerede bizim? Dut 109 105 tane olmuş. Leylak 9 tane olmuş. Demek ki 200'ü birikmiş bir yerde. Leylak nerede? Heh, güzel. 200'ü dut, 200'ü bunların bir tane daha çıkarmış. Bir tane çıkarmış, bir tane daha çıkarmış. Bu farm harbiden çok iyi. Çok güzel. Devam edelim burada. Ben sizlere artık saatlik gösteririm. Saatten görüyorsunuz. 19 dakikamız var. Evet canlar, şöyle bir tane daha hükümdarı cebe indirdik mi derken bir can attı kendisine. Lan müzevi neyi almıyor? Oyun seçenekleri, ganimet aç. Müzevi 25 M'den. Etkinlik eşyaları açık. Bu hangisi ya bu? Bak vallahi müzevi kaçıracağız ha. Durun canlar, şunu hemen alıp geliyorum. Müzevi aldım arkadaşlar. Alır almaz hemen bir tane daha hükümdar çıktı şöyle. Bunu da beraber keselim. Allah bilir belki kaç tane müzevi çıktı da. Envanter dolu olduğu için alamadık ya. Vallahi şu an üzüldüm. Şunu bir yere atalım da. Bu hükümdarın da sonuna geldik. Bir tane daha mı at? Ne atmış bakalım bir. Bilgi diyelim. Yok. Dut. Beceri kitabı atmış. Şu BK'ya attı. Hafif adım. Bunu okuyabiliyoruz mu biz? Okuyamıyoruz. Biraz daha kessek mi? Bakalım saatimiz nerede? Dostlar ben bir saatimizi kontrol edeyim, hemen geleyim. Evet şöyle yapalım dilerseniz. Bir BK'larımıza bakalım. Ben bütün BK'ları bir yere atayım. Şöyle. Şimşek pençesi var burada. Dehşet var. Zaten bu dehşet geçenden kalan. Ateş yok çıkmış. Bunlardan geçenden kalan arkadaşlar. Burada bir şey yok. Karanlık koruma, karanlık taş, alev vuruşu, bunlar geçenden kalan. Güzel bir tane hava BK var 15M cukkalık cebe. Burada bir şeyimiz yok. Şöyle yapalım. Şu leylak da 200'lü olsun. Yani bir 10-15 tane daha kesmesi lazım. 10-15 tane hükümdar daha keseyim. Ondan sonra 200 yaptığımız zaman arkadaşlar bir bakalım hesaplayalım nedir ne değildir diye. Bir de şunu da hesaplarız. Şöyle söyleyeyim. Bunu ben normalde 5 efsunluk fiyatını atmıştım. Ama şimdi 10 rüzgar, 10 ateş, 1.5 KP'li geldi. Diyelim ki delişmeli 10 won. Bu efsunusu 12 wonsa artı 2 won da 10'a yazarız dostlar. Çünkü bu efsunu buradan kastımız efsunla getirdiğimiz için buraya yazmak mantıklı. Tabi yorum gene sizlerin, eğer derseniz ki bir daha katma derseniz böyle bir şey katma. Ama sonuçta bu farmı burada Wayne'le yapıyoruz. Wayne'den çıkan müzevi şeyi kullanıyoruz yani. O zaman müzevi de mesela saymamak gerekir. Bence mantıksız ama tabii ki son karar her zaman sizlerin. Orada arkadaşlar 1000 abone olduk. Teşekkür etmişimdir ama yine bir teşekkür edeyim. Harbi cansınız, adamsınız. Çekilişi de bu videonun sonunda açıklarım nasıl yapacağımı. Bakalım biraz daha dediğim gibi farm yapalım. Şu an çünkü güzel farm oluyor. Para kazanacağız buradan her türlü. Şöyle söyleyeyim, 600'e yakın burada var. Bir 600'ü de bir tane daha kasmıştık. Ben akşam işteyken 1200 tane yeşil iksir. Tanesi 5M desek, 10 tanesi 5M desek siz hesaplayın. Ben zaten videonun sonunda ne kadar kazandığımızı hesaplayacağız. Belki biraz daha böyle büyük farmlara yöneliriz ama yarınki video küçük çarla devam edeceğiz. Yani diğer Ninja'ya devam edeceğiz. Ondan sonra belki büyük farmlara yönelirim. Yorum gene tabii ki sizlerin. Eğer istediğiniz bir yer varsa işte kral, kardeşim, abi ya da ne bileyim artık sizlere kalmış derseniz Emre buraya git şu farmı yap derseniz o farmları da yaparım elimden geldiğince, çarın gücü yettiğince. Yetmezse de birazcık takviye alarak o şekilde yaparız. Yorum sizlerin, yorumlarınızı bekliyorum. Yorum atan, like atan, abone olan, videoyu izleyen, izlemeyen hepinize tekrardan teşekkür ederim. Devam edelim. La oğlum nereye elimizi atsak patlıyor la. La hükümler çıkmıyor. 20 dakikadır falan bekliyoruz burada. Videonun montajının yarısına kadar geldim. Şu an bu videonun montajının yarısına geldim. Hükümdar çıkmıyor yani. Bakıyorum böyle 10 saniyede bir bakıyorum, hükümdar yok. Bakın size şöyle göstereyim. 28 geçiyor, bakalım ne zaman hükümdar çıkacak. Bunu dedim, bunu çektim ya bak 10 saniye çıkar ha. İzleyin bak, kapatıyorum kaydı. C'ye attım arkadaşlar. Büyük ihtimalle orada hükümdar. Lan simya kapalı. Orada büyük ihtimalle hükümdar şey kaldı. Baktı falan kaldı galiba. Biraz şundan basayım da ölmeyeyim. Anlamadım, hükümdar çıkmadı. 10, en az 20 dakika 15-20 dakika hükümdar çıkmadı. Şurada şunu beraber keselim. Şöyle birazcık basayım. Ölmeyeyim şimdi gene. Ölmez de biz gene basalım. Yani sabahtan bezen kesiyor. Şöyle bakalım, bir tane müzevi atacak mı derken müzevi 25 M daha sakalladık. Güzel. Yeşil iksirimizi de aldık. Mor iksirlerimizi de aldık. Devam edelim. Canlar bu Leyla'nın 200'lü olacağı yok artık. Şöyle 111'li de kalsın. Yani 80 tane yeşil iksiri kastık. Şöyle BK'larımıza bakalım. Atalım yere. Oy, bir tane daha müzevi düşmüş. Adamsın. Bir tane daha hükümdar çıktı. Hadi bundan da müzevi ver. Şu yüzden müzevilerden şu anda bir won para aldık müzevilerden. Oğlum harbi bu farmı keşke 30 gün bunu korsaydık. 30 gün gittik şu anda 300 M kazandık. Tam müzeviden bir won verdi bize. Neyse ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Şşş, gözüme toz kaçtı sadece arkadaşlar, durun. Şöyle bunu da bir keselim. Ondan sonra arkadaşlar artık bırakalım. Bu farmın tadını çıkardık. Bence ben en çok zevk aldığım videodur. Yani şöyle göstereyim. 13 günden beri, hatta 12 günden beri Wayne farmı yapıyorum. 8 tane 9 tane video attım, işte aksaklar oldu vesaire oldu ama en keyif aldığım farm bu farmdır açık ara. Şöyle hükümdarımızı da keselim. Bir tane daha müzevizimi alalım. Gidelim. Canım hükümdarım. Böyle tekimizi atma bize. HVK. Ha, o, tamam olur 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 olur. Sıkıntı yok. Dediğim gibi dostlar şöyle bakalım atmış mı leylak? Leylak atmamış yani, neden atmıyor? Büyük ihtimalle eldiven yok ya arkadaşlar. O yüzden mi atmıyor? Ben hep leylak atıyor diye biliyordum. O yüzden 200 olsun dedim de atmadı yani, hep atmadı. Neyse sağlık olsun, artık bir köye inelim. Hesap kitap yapalım. Hemen geliyorum karşınıza. Evet canlar, farmın sonuna geldik. Şöyle 4-5 tane falan eldiven düşürdüm. Köye indim. Depoyu boşalttım. Depocuya koydum. Yan kastığımız itemleri yan çarda göstereceğim. Burada sadece kalan itemleri göstereceğim. Bunlar depoya konmadığı için Şunların bir tanesi balık sandığından çıktı. Yalan olmasın. 3 tane bağlı efsunumuz var burada. Normalde videolarımı izleyen varsa eski videolarımı 25 M tanesini attırıyordum. Burası 75 M arkadaşlar sayalım. Bunlardan büyük ihtimalle geçmeyeceği için bunlara para saymıyorum. Ama eğer böyle hani item olan varsa gelsin bedavaya atarım. Geçerse geçer. Varsa isteyen oyundan bana yazabilir. Ama dekana değil 30 günde farm yazın arkadaşlar. Pazarımıza şöyle girdik. İlk başta bir pazarımıza bakalım. 200 M. Ulan gidin artık. Loy. Satılsınız artık. Neyse sıkıntı yok dostlarım. Bunlar illaki gidecek ama bu envanter bu depoya nasıl yetecek bu itemler? Bir şekilde halledeceğiz. Bunları bir enerji parçasına dönüştüreyim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet geldik. En güzel, en tatlı, en mükemmel, en lezzetli, en şerefli, en onurlu, en gururlu. Bunlarla alaka bilmiyorum. Sırf böyle hoş görünsün diye yaptım. Şöyle şu farmın mükemmelliğine bakar mısınız? Şuranın güzelliğine bir bakar mısınız? 200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1330 tane mor pot. 200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1290 tane yeşil pot. 600, 713 tane leylak, 600 tane alp gülü. Yok pardon. Aynen yaklaşık 600 tane alp gülü, 500 tane şeftali çiçeği, 580 tane mango, 600 tane dut. Bu dutlar gitmiyor mu olsun. Onun harici toy mantarları da 2M'den gidiyor. Güzel. Hava kılıcı BK, dehşet BK. Bu rüzgar onlu pardon. Burada ateş onlu vardı. Ana ateş onluyu verdikten enerji parçası mı yaptık? Belki yançar almışımdır. Belki yançara inşallah yançar almışızdır. Onun harici 4 tane müzevi bivon. Şuradaki itemlerden azıcık bucuk para kaldırdık. Bence en büyük parayı da buradan kazandık. Bu çok para edecek diye düşünmekteyim. Şöyle hepsini bir envanterime indireyim. Ondan sonra kar kazanç tablomuzu getireyim. Şöyle ekranlara hesaplayalım bakalım kaç won kazandık. Ben geliyorum. Buradan da Osman Kesici kardeşime selam olsun. Osman kardeşim bu sefer harbiden para kazandık. Bu sefer kar yani %100 kar yani. Bunun zarar olma ihtimali yok. İlk başta şöyle zırha bakalım. Şimdi zırhların efsunsuzları 8 won arkadaşlar. Efsun arttırmak 1 won ama 1 won farklı kurmuyoruz. Tabii 2 won farklı kuruyordum ben. Eskiden öyle gidiyordu mesela. Ben bu zırhı 5 efsunluyu koysaydım 10 won'a kurardım. Şöyle çünkü bundan sonraki 5 efsunlu şöyle nereden başlıyor? 13.5 won'dan başlıyor. Ben 10 won'a kurardım arkadaşlar. Şöyle mesela bakın 6 rüzgar 1 KP'lisi bizimkinden kötü yani. Bizimkinde hemen bizimkinde göstereyim şöyle. 10 rüzgar 10 ateş 1.5 KP var. 13.5 won'a kurmuş. Onun harici 10 rüzgar 1.5 KP 5 IP absorbesini arkadaş 15 won'a kurmuş. Yani bizimkini arkadaşlar ortalama 14 won diyelim mesela. Efsun olarak bundan güzel. Çünkü 10 ateşli de var. Razudo'ya giren adam da kullanır. Biz 14 won diyelim. Buradan 4 won kazanmış gibi düşünelim ama 4 won'a demeyeyim ben 3 won diyeyim hani %100. Çünkü 4 won derim 4 won'a 14 won'a gitmez. 13 won gibi kazanmış düşünelim. 3 won arkadaşlar Efsun nesnesinden para kazanmış diye düşünelim. Buraya hatta ben bir not edeyim. Umarım bu cümlelerimi anlamışsınızdır. Belki devrik olmuştur, kusura bakmayın.
Evet canlar, pazara şöyle aktif hale getirdim. Şimdi hemen bir aşağı inelim, orada tekrar konuşalım. Gördüğünüz gibi ikinci köye geldim. İkinci köyde şöyle bir pazarımızı açalım. Daha itemlerini koyamadım, çok itemler var. İlk başta şöyle bir hemen kar yazalım. Şimdi arkadaşlar buradakiler pazardaki fiyatlar. Ben de kurduğum fiyatları yazacağım. Sizlere hepsini tek tek göstereyim. Bir toplayayım kaç won olduğunu. Evet şöyle arkadaşlar yeşil potların tanesini bir won'a kurdum ben. 95 M'de ama bir won'a kurdum. Sen bunlar gidecektir. Gitmezse eğer envanter boşalınca ben hepsini onlu onlu kurarım. Şöyle mor potları 25 M'e kurdum. Yeşillerden 6 won 45 M kazanıyoruz. Mor potlardan 1 won 70 M kazanıyoruz. Kusama kağıdı 16 M. Görev Prens 3 10 M. Mitril 12 M. Şunların toplamı arkadaşlar 8 M şurası. Şunlar şöyle yancıktan para getiriyordur. Şu gümüş plaka yazalım. Gümüş 33M. Şu 10M arkadaşlar, bunlar 1M 1M falan kurdum. 4M kurdum. HVK'yı 14.5'a kurdum. Bunu da 15 won'a kurdum arkadaşlar. Bu giderse buradan kazancımız 5 won. Eğer gitmezse çekeriz bunları yavaş yavaş. O şekilde yaparız. Burayı bir hesaplayayım kaç won olduğunu, hemen geliyorum. Şu anda pazardakilerin hepsini toplam arkadaşlar. Bunu katmadım bu arada. 10 won 84 M para yapıyor. Bir de tabi şurada alp gülleri var, leylaklar var, şeftali çiçekleri var. Bunları da bitki yapacağız. Hemen bitki yaparken geliyorum. Evet şöyle inşallah buradan arkadaşlar güzel bir para kazanabiliriz. 556 tane şeftali çiçeğinden mavi iksir yapacağız. İlk başta bir şeftali çiçeğini yapalım. Sonra gelelim sim suyu yapalım 550 tane, 556 tane. Sim suyundan sonra zin suyu muydu? Zin suyu yapalım. Şöyle 550 tane, 556 tane. Zin suyuna da 270 tane alp gülü çıkıyormuş. Niye bu kadar az çıkıyor? Şimdi ne oldu da bu kadar az çıktı? Tamam, doğru arkadaşlar. Şöyle 20'li 20'li yapalım. 20-20 yapalım. Ben hemen hepsini yapayım. Sizlere en son bakalım kaçlık çıkmış göstereyim. Evet bu kadar arkadaşlar yapabildik. Hiçbirine bakmadık. 10'lu 10'lu yaptı. 20 yazma ama 10'lu 10'lu çıkardı. Şuradan bir hadi güzel bir şeyler oyun. 2'ye 90'a 2 kötü. 1'e 90 kötü. 3'e 90 kötü. 1'e 70 kötü. 3'e 70 kötü. 10'a 90 güzel. 10'a 90 yine çok kötü değil. 2'ye 120 de kötü değil. 1'e bu neden bu? Bu hiç doğmamış. Bu çıkmamış. 5'e 90 kötü değil. 5'e 70 idare eder. 120'ye 10. Güzel. Ah ulan 10 tane çıkmış. Şu var ya. Güzel. 3'e 120 de gene kötü değil. Bu çok kötü. Bu da kötü. Başka var mı? Yok. Buradan para edecekler. Şunlar 10 dakikaya 120 para eder. 5'e 90 para eder. 5'e 10 para eder. Şunu atalım. Bir de 70 vardı şurada. 70'e 2 para değil de. 70'e 5 vardı. Nerede o? Ha, şurada 70'e 5 var. Bu da aslında gider. Bu da adam alır. Nemere falan keserken basar. Şunlar para eder arkadaşlar. Şimdi ne kaldı elimizde? Bunlar falan kaldı. Bunlarla bakalım bir ne yapabiliyoruz. Yapayım, güzel bir şey çıkarsa onu size göstereyim. Arkadaşlar 20'lisi arkadaş 3 won'a kurmuş. 120'ye 10 dakika. Bizde 10 tane var. Şöyle 10 tane var. Biz de 1.5 won'a kuralım. Şu şekilde pazarımızı kuralım. Ben bu videoyu editleyeyim. Editlerken de arkadaşlar önümüzdeki Wayne, yani önümüzdeki video Kasacağımız yere bırakayım farmı. Orada farm yapsın, bir yandan da videoyu montajlayıp sizlere sunayım. Umarım arkadaşlar videoyu izlerken keyifli zamanlar geçirmişsinizdir. Eğer keyifli zamanlar geçirdiyseniz sizden ricamdır bir like atarsınız, abone olursunuz ve yorum atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Beni desteklemiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Sizin sayenizde 1000 abone oldum. Hatta 1000 aboneye geçtik. Hepinizin eline koluna yüreğine sağlık. Çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, cansınız. Hemen bir de size çekilişten bahsedeyim arkadaşlar. Dostlar evet biliyorum çok bir şey değil ama elimden gelen bütçemin izin verdiği bu. Bir kişiye 1275 hep, bir kişiye ise 450 hep hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Bir kişiye de Wayne'imizin artı 60 won sonrası, yani Wayne'le 60 won diyelim ki geçtik, 70 won 80 won yaptık. Karımızın %50'sini arkadaşımıza bir item almayı düşünüyorum. Tabii ki itemi de kendi seçecek. Hani bir hediye mahiyetinde olacak. Yani umarım işinize yarar. Umarım güzel ihtiyacı olan birine çıkar. Yeni başlayan birine çıkar. Önceliğim odur yani her zaman. Yeni başlayan birisine çıkarsa çok çok sevinirim. Süre olarak da arkadaşlar hep hor geldiği zaman yüklemeyi düşünüyorum. Hani hep hor geldiği zaman hem daha fazla app almış olursunuz. Wayne'in çekişi ise Wayne süresi bittiği zaman elde ettiğimiz karın %50'sini direkt çıkan kişiye vermiş oluruz. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim video izlediğiniz için, buraya kadar geldiğiniz için. Cansınız. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.